Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte traktörümüzün bakımını yapacağız. Bakımdan kastım motor yağını, motor yağı filtresini, mazot filtresini değiştireceğiz. Arka hidrolik yağları biraz eksilmişti. Onları tamamlayacağız. Bir de genel olarak üzerindeki yağlanması gereken noktaları yağlayacağız arkadaşlar. Bakımını yaptıktan sonra romorkumuz kışa girmeden önce şu arkadaki makas pernosunu kesmişti. Bilmeyenler için makas pernosu şu oluyor arkadaşlar. Buraya geçici olarak başka bir civata takmıştım da. Şimdi onun yenileri gelmiş. Yenilerini takacağız. Bir de son olarak şu kırkomuzun kolu şöyle görmüş olduğunuz gibi sabit. Herhangi bir tarafa katlanmıyor. O yüzden traktörle dönerken arka lastik gelip buna çarpıyor. Sonra içeri doğru eğiyor. Düzeltmeye uğraşıyoruz bunu. Bunun katlananı vardı. Bundan sipariş verdim. O da gelmiş. Onu da değiştireceğiz arkadaşlar. Öyle bir video çekeyim dedim sizler için. Şimdi isterseniz traktörümüzü aşağı kapımızın önüne indirip başlayalım. Emektar da yatıyor burada. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir mazot filtresi var. Motor yağı filtresi var. 15-40 motor yağı var. Bir de geçen seneden kalan hidrolik yağ var 10-40. Bunlar hepsi orijinal yağ ve filtreler arkadaşlar. O dediğim pernolar şunlar oluyor. İki tane aldım. Her ikisini birden değiştireceğim. Şu da o dediğim krikonun kolu. Bakın bunu aşağı doğru bastırıyorsunuz. Böyle bir yayı var. Şu an bastıramadım. Böyle katlıyorsunuz, arkaya doğru katlanıyor. Bu da böyle bir şey. Değiştirdiğim zaman daha detaylı göreceksiniz. Şimdi şöyle bir eski teneke alıp önce yağını açalım. Lan ne tatlı akıyor be. Bu taraf tamamdır. Şu tapayı sıkalım. Bir de diğer tarafta da tapas var. Onu da açalım orada da. İlla ki kalmıştı. Atık ya. Evet bakın burada da bayağı kalmış. Hop. Şimdi arkadaşlar sizlerden ricam bu filtreleri, atık yağları falan lütfen doğaya atmayın. Mesela ben filtreleri şöyle bir eski kutuda biriktiriyorum. Atık yağı da şöyle eski bir varil aldık. Bunun içine döküyoruz arkadaşlar. Dolduğu zaman da atık yağcılara veriyoruz. Lütfen siz de bu noktada biraz titizlik gösterin.
Şu contasını bir yağlayalım şuradan. Şimdi geldik motor yağını dökmeye. Uğur abi. Nasılsın?
Kolay gelsin Fatih Usta.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Yoksa yine bir yerde mi kaldın da başka bir araçla <laughs> söylemeye mi gel?
Yok, bu sefer kalmadı.
<laughs> Ne bileyim yani.
Ne yapıyorsun şimdi?
Yağını değişiyorum. İş başa düştü.
Bizimkinde de işte Fatih ya.
Tamam, hemen yağı al, yanaştır. Hemen değişelim. Sağ olasın. Hemen değişelim.
Sen servis değil misin ya? Sende yok mu?
<laughs> Yok arena <laughs> ünvanı alamadık. Ama bak gördüğünüz üzere orijinal yağ kullanıyorum yani.
Ya bizimkine gaz yağını töksen çalışıyor.
<laughs> Eminim çalışıyordur Uğur abi. Neler yapıyorsun?
Şimdi yulaf ekeceğiz.
Anladığım kadarıyla frezeye vurdun tarlayı.
Evet. Aletin adı neydi şimdi onun?
Benim aletin adı mı?
Evet. İsimsiz mi?
<laughs> İsimsiz bu.
Sen geçen sene gezdin ya, kapalı değil diye böyle.
He, adam akıllı kapatıyor diyor.
Tohum hiç kalmadı ya dışarıda.
Şimdi normalde o freze vuruyorsun, böyle iki tane freze vurduğun yer arası bir çukur oluyor ya.
He.
Onlar böyle jilet gibi dümdüz ediyor.
Dümdüz ediyor ya.
Bak evdeki hurda demirler ha, hiçbir yerden bir şey almamışız. Komple bak inşaat demiri alttaki de.
Bravo sana Fatih ya.
Ya gönül isterdi ki bir mibzer olsun da vur abi işte. Geçici olarak böyle bir şey çözüm ürettik. Bak bu da Ford'un ağırlığı ha. Ağırlık arttırabiliyoruz. O olanak mevcut. <laughs> Aslında nasıl olacak değil mi? Şuraya oturacaksın.
Monte etseydin bir şey.
Ha, orada da şeyler olacak.
Ayağın altına kalır olmaz öyle Fatih.
Yo yo, kovalar burada olacak. Buradan alıp buradan sepeceksin direkt. <laughs> Bak güzel fikir. Şuraya iki tane kova yeri yapacağız sadece. Oturmaya da oturuluyor. Bir tane tahta koysan. Fışt, fışt, fışt.
Randini çek de bir arkadaşlar randini görsün.
Bir gün çağır, bir iş yaparken çekelim Uğur abi ya. Yani şeyle çekmeyelim, traktörle. Video kameraya çekelim. <laughs> Demek istediğimi iyi anladın sen. Uğur abi ya. Allah razı olsun vallahi.
Görüşürüz Fatih'ciğim, seni seviyorum.
Güldürdün beni. Ben de seni seviyorum. Hadi Allah'a emanet.
Evet, motor yağı da tamamdır. Şuradan daha mı kolay olur? Evet. Seviyesine bakıyoruz. Evet, bu da tamamdır. Bak mesela bunun mazot filtresini değiştirmek çok pratik. Hemen şunu getiriyoruz. Böyle bastırıp çeviriyoruz. <laughs> Burası bu kadar. Şu contasında herhangi bir sıkıntı yok. Getirip yerine sıkıyoruz arkadaşlar. Mesela bunda hava alma işi de yok. Kontağını açıyoruz. Kendi havasını kendi alıyor bu traktör. <laughs> Ford'da hatırlarsanız 2 saat enjektörün başını açıyorduk havasını almak için. Bir sürü uğraşıyorduk. Şimdi filtreyi doldursun. Sonra basalım marşa. Bak direkt tak diye çalıştı. Şu hava filtresini normalde bu bakım kitinin içinde hava filtresi de vardı. Şimdi bak çıkartayım bunu. Bu hava filtresi çok pis olduğu için ben değiştim arkadaşlar. Bu hava filtresi yeni. Yani normalde bu bakımın içinde hava filtresi de dahil. Kapatalım şunu. Kaputumuzu da kapatalım. La oğlum başka yatacak yer bulamadınız mı lan siz? Ha şimdi ben ileri gideceğim. Ne olacak burada? Evet. Öyle güzel. Evet, geçici civata taktım, civata buydu arkadaşlar. Çıkartalım şu civatayı. Biraz daha mı kalkacak? Baksana bunu bile eğmiş.
Evet. Cukka gitti vallahi. Burası tamamdır arkadaşlar. Şimdi şurayı sökelim. Burasını kırmadı ama ben yine de değiştireceğim. Sonra yarı yolda bırakıyor. Evet, bu da çıktı. Çıktı da bunun baş tarafı niye böyle onu anlamadım. 15 19. Bu da 19. Şimdi bu romorku üretenler niye böyle bir şey yapmış? Vallahi anlamış değilim. Bakın şu cıvata kısmını 19 milimden 15 milime düşürtmüşler. Zaten o diğer kesen perno da şuradan bir yerden kesmişti. Yani niye böyle bir şey yaparlar? Vallahi anlamıyorum bu firmaları. Neyse şunu takalım yerine de. Evet. Kırkomuzu indirelim. Evet, bu da tamam. Bunlar da gresörlükleri arkadaşlar. Buradan yağlayacağız bunu. Evet arkadaşlar, bu kırkonun sistemi de şuradan aşağısı normal bildiğimiz romork kırkosu. Şu üst tarafına bir tane ekstra bir dişli düzeni koyarak ağır yüklerde özellikle daha kolay kaldırıp indirmeyi sağlıyor. Basit bir şey. Şimdi şurada bir tane pin var, onu vurup çıkartacağız. Sonra bunu takacağız. Önce bir tane bunu vurabileceğim bir çivi alayım.
Evet, bu da tamamdır arkadaşlar. Şimdi bakın bu kol böyle normal kullanıyorsunuz. Kullandıktan sonra yayını aşağı basıp şöyle geri katlıyorsunuz. Şimdi lastik buraya gelse bile buna çarpmaz. Açarken de tekrardan basıp katlıyorsunuz. Bu şekilde oldu bu da. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi son olarak genel olarak romorku da traktörü de greslenecek yerlerini yağlayacağız. Şimdi şu ön akstaki mafsallardan başlayalım. Bakın bu mafsallarda iki tane gresörlük noktası var. Traktörü ileri geri giderek bu gres vuracağım noktaya getirelim önce. Traktörü çalıştırıp azıcık ileri ya da geri gidelim arkadaşlar yani. Bakalım. Evet bakın bu gelmiş noktasına. Bunun burada bir tane koruma, tozdan korumak için bir plastik var. Önce onu çıkartıyoruz. Daha sonra gresörlüğümüzü takarak vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun tam arkasında bir tane daha var. O yüzden biraz ileri gitmem lazım. Ön dingilimizi de yağlayalım. Geçelim arka tarafa. Şu arka tarafta kollarımızın şurada gresörlükleri var. Şimdi bakın size çoğu kişinin bilmediği bir şey daha göstereceğim. Bu arka aks yataklarının her 400 saatte bir yağlanması gerekiyor. Şurada bunun tapaları var. Bu tapaları çıkartıp yerine şöyle gresörlük taktıktan sonra 4-5 kere gresörlük pompasıyla pompalamanız gerekiyor arkadaşlar o yatakları yağlamak için. Normal servis bakım kitapçığına bakarsanız falan orada da yazıyor zaten. Önce o tapayı çıkartıyoruz oradan. Biraz yanaşıksız yerde bir tane gresörlük takıyoruz. Gresörlüğü taktıktan sonra gresörlük pompasıyla Şöyle 5-6 kere basıyoruz arkadaşlar. Tapamızı da takalım yerine. Bu kafaların orijinalinde buralarında gresörlük yok. Zaten bu kafayı bozmuştu arkadaşlar. Önceki videolarda bahsetmiştim. Bunu biz burada yaptırdık. Gresörlüklü sistem yaptırdık ki kolay kolay bozulmasın. Şimdi bu kısmı da yağlayalım. Az önce değiştiğimiz pernolarımızı da yağlayalım. Bu kadardı. Şu an traktör tam takır hazır her şeye. Bütün yağlanacak noktalarını da yağladık. Bakımını da yaptık. Artık bu dakikadan sonra işler bizi bekler. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur diyelim. Yani elimden geldiği kadar her şeyi anlatmaya çalıştım size. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.